Kaldığımız yerden devam. Kafamıza ödül koyan kimmiş? Şimdi onu araştıracağız. Evet, sevdiğim bu bulmacalı kısımlara geldik artık. Ne oldu? Çok güzel öldüremedim. Evet. Evet, şu kolu tekrar kapatmam gerekiyor. Şimdi tekrar açmam <laughs> gerekiyor ki şuraya atlayabilelim. Evet, öldü. Güzel tekmelerle öldürmek istiyorum ama. Temiz. Öldüm sandım ben. Evet, bu nasıl çalışıyor? Hayır, hayır, hayır. Niye öyle bir şey yaptım ben ya? Öldüm sandım. Evet. Şurada niye öldüğümü inanın ben de bilmiyorum. Evet. Beni bekliyorsun ama ben gelmem öyle. Sen yaşıyorken gelmem. Burada mükemmel puanlar kasmam mümkün değil ya. Evet. Şuna basarsam buraya gider, aşağı düşerim. Hayır. Şöyle bir şey. Evet, düşme aşağı sakın. Hop. Zıplasana. İşte böyle bulmacalı şeyleri seviyorum. Götür beni. Evet, olmadı. Şimdi. Temiz. Bakınca anlıyorsun ya nasıl yapacağını. Şimdi bu tekrar aşağı ineceği belli. Şimdi evet.
Şöyle bir şey. Gene mermi yedik ya. Mermi yemekten kurtulamıyorum. Pardon. Biraz hızlanalım mı? Ben niye tabancayla oynuyorum ya? Burada uzilerim var benim ya. Tabancayla oynuyorum. Evet. Burada ne yapıyoruz? Evet, mantıklı. Gayet mantıklıydı. Bölüm bitti be. Mükemmel bir puan beklemiyorum. Vay. Oh yeah oldu. <laughs> Gene E aldık şaka maka. Devam. Sırada buranın nihayet belediyeleri birleştiren şehir olması gerektiğini düşüncesi vardı. Fakat siyasetçiler logo için hangi yazı tipini kullanacağına karar veremediler. Yani tüm proje terk edildi. Şimdi sadece politik bir gri bölge ve kimse sorumluluk almak istemiyor. Niye okudum ben şimdi bunu? Evet, hakikaten de terk edilmiş gri bölgesi. Sarkabilirim. Hop. Karşıda biri. Evet, karşıda biri var. Buralar çok zor değil aslında. Low ammo. Ben gene tabancaya geçeyim abi. Ne olur ne olmaz. Bu hemen öldü. Şöyle yapacağız galiba. Evet. Atlayalım. Karşıda biri tabii ki var. Olmaz mı?
Hiç sizinle uğraşamam sarkarken. Geliyorum. Adamların bombaları var. Evet. Evet, temiz. Burada da birileri mutlaka var tabii ki. Evet, varil varsa bir şey vardır. Şimdi varille kimi öldürebiliriz? Öldüremedik. Biraz hızlı oynamaya çalışalım. Sen o Uzi'yi bana versene ya. Ne kadar mermi var? Hiç yetmez. Şu adamı varille öldürebilirim. Burada nasıl bir olay var? Evet, anladım. Şimdi şöyle, şimdi böyle. Siz hala uyuyun. Geldim yanınıza. Sarkmayı seviyorum ya. Gene bir tavalı katliam yapacağız galiba. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl yapacağız ya burayı? Şöyle bir şey yapabiliriz herhalde. En azından iki kişiyi öldürdüm böyle. Devam. Gene varilli bir cinayet. Oğlum duvara tosladık ya. Çok konuştun sen. Sen de mi varilli öldün? Varil cinayetlerine devam. Sıra sende. Seni yakalamam lazım. Hop. Evet. Bir yandan dönmeyi unutmayacaksın.
Biraz zorladı. Benim gene şunu tutmam lazım ya. Şimdi seni. Şimdi seni. Şimdi de seni. Ölmüş. Neredeyse ölüyordum ya. Hayır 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 hayır. Ah, acele etme. Acele etme. Devam. Bak bitti bölüm. Niye ölmeye gerek yok? Bu sefer A alabilecek miyim? Evet. Rezalet. Devam. Deney bu yere oldukça iyi kurulmuş gibi görünüyor. İnsanlar boş bir yer olsa bile her zaman bir karanlığı, krallığı yönetmek istediğini söyler. Ne demek istiyorsun acaba? Evet, burada da yeni bir olay var. Sektirme. Mermi sektirme. Mesela for example bu şekilde rahat bir şekilde öldürebiliyorsun. Bana Uzi mermisi lazım. Mesela biraz Uzi mermisi toplayabilmişim. Huzza. Temiz. Kapı açılıp kapandı. Devam. Var mı başka tekme yemek isteyen burada? Evet, burası sevdiğim yerlerden birisi. Güzel.
Gene low ammo'ya düştük. En azından tabancanın mermisi bitmiyor. Var mı bir şeyler? Hala low. Excellent. Niye yapamadım? Şunlara ateş etsem. Şunlara ateş etsem daha iyi. Hiç insanlara nişan almaya gerek yok. Şunlara ateş edeceksin. Gerisini onlar hallediyor. Splendid. Okey. Bakalım. En azından şurayı geç. B for Bravissimo.